Kulüpler Birliği Başkanı toplasın abi olağanüstü Kulüpler Birliği'ni.
Yok öyle gır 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 gır. Bremen mızıkacıları gibi abi hiç.
Sevgili kardeşim, daha ne söyleyebilir? Şu söylediklerini dinlediğin zaman, tamam mı?
İstemiyoruz diyor zaten.
Normal bir insan
Evet.
Hayır, sadece Galatasaray geçiriyor abi.
dinle.
Hayır kabul istemiyoruz diyor ya.
Bir dakika abi, zannediyorum ki, tamam mı?
Evet.
Çık. Yalan söylüyor de. Çık. Haklı de. Sustuğu zaman kabul ediyorsun.
Ya bugün Erden Timur konuştu zaten, var o.
Tamam.
Bunlar hepsi hayal ürünü dedi anlattığı şeyler.
Kim dedi?
Erden Timur.
Tamam desin.
Bir şey sormak
Desin.
Bugün
istiyorum. Bak bir şey söylemek istiyorum.
konuşma yaptı maçtan sonra.
Ali Bey'in muhatabı orada Erden Timur değil.
Tam Dursun Özbek.
Özbek'tir.
Evet.
Anan çıkacak, diyecek ki bu böyle değil. Bak bir şey daha oldu biliyor. Riyad'da bir yol oldu. Ali Bey burada konuşmalar yaptı. O hep sustu. Tamam mı? Eğer o adam gibi adam olsaydı, tamam mı? Susmazdı.
Belki ona konuşmayacaksın dediler demek.
Eğer onları dinleyip böyle hareket ediyorsa söyleyemeyeceğim ne biçim oldu.
Peki söylediklerinin arkasında durmuyorsa Ali Koç. Ya Ali Koç'u adam yerine koymaması da söz konusu olabilir mi sence?
Ne?
He? Ses çıkarmıyor işte, konuşmuyor falan diyorsun. Ha abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet abi buyur.
Bak, bu son toplandık, en son toplandıkta Ali Bey'in ona söylediğini hiçbir insan kabul edemez. Edemez. Adamsan. Ama böyle adamlık olmaz. Böyle adamlık susmakla, geri kaçmakla, Erdem Bey konuşur, böyle şey olmaz. Böyle şey olmaz.
Şimdi öyle bir laf söyleyeceğim ki Ali Koç'la ilgili.
Abi bir dakika, bir dakika. Bizim konumuz şu anda Ali Koç değil.
Abi ben diyecektim sevgili abi.
Arkadaşlar yani biz bunu yarın konuşuruz.
Şu fotoğrafa bakar mısın? Evet.
Burada gerçekten büyük bir darp var.
Bir zulüm var abi.
Burada büyük bir olay, infial var.
Bir dakika. Ne diyorsun ya?
Bu takım belki nasıl havalimanına gidecek abi bu takım?
Bak. Ya sana onu diyorum. Şu anda Sayın Bakanımıza buradan Sayın Bakanım Ali Yerlikaya'dan ben rica edeyim.
Ha.
Yaptığı operasyonlar, yaptığı organizasyonlar çok etkili ve yeterli. Teşekkür ediyoruz kendisine. En azından bir futbola da İçişleri Bakanı olarak el atmasını istiyoruz. Yani buradan Fenerbahçe takımının güvenli bir şekilde, doğru mu? Havalimanına gitmesi, stat'tan güvenli bir şekilde şu saatte çıktım bilmiyorum. Bilgi alabiliyor muyuz herhalde?
En iyi şekilde çıkar.
Çıktı mı?
En iyi şekilde çıkarırlar.
Oradan çıkıp, evet oradan çıkıp havalimanına gitmesi.
En iyi şekilde çıkarırlar. Bu olayları da bak bir şey söylüyorum.
Havalimanında yolda bak olaylar olabilir Selim abi.
Şöyle bir şey söylemiyoruz.
Basit bir şey değil bu yani.
Ama yani elbet kendini bilmeyen insanlar bu tip olayları yapar, onlar yapar.
Tabii onlar yapıyor.
Ama
Sahada bir 100 kişi var mı abi?
aklı selim insanlar oturur, oynandı maç biter gider.
Yapmaz. Ama Selim abi sahada bir 100 kişi var.
Abi ligin ilk yarısındaki maç kaç kaç bitti Kadıköy'deki maç?
3-2 bitti, çıt çıkmadı.
3-2.
Tamam, kim aldı?
Hiçbir şey yok. Trabzon aldı.
Onlar aldı.
Trabzon yine geldi ortada sevindi mi?
Kazandı. Sevindi.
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 Her şey oldu.
Her şey yaptı.
Herhangi bir Fenerbahçe taraftarından bir olay var mıydı?
Hayır.
Hiçbir şey.
Hayır.
Yoktu.
Hiçbir şey olmadı.
Trabzon demek ki taraftarı bunu kabullenemiyor abi.
Sorunun temeline inmek lazım.
Ama olduğu gibi Trabzon'a mal etmemek lazım bu olayı. Yapılan bir şey var ortada ama herkes yapmıyor böyle bir olay.
Bunu yani yöneticilere mal edebilir miyiz? Yöneticiler.
Abi Yunan Futbol Federasyonu Olympiakos, Panathinaikos maçlarını seyircisiz oynatıyorsa Türkiye'de de Futbol Federasyonu o zaman bu maçları ya tarafsız bir sahaya alacak ya da seyircisiz oynatacak.
Yöneticiler de etme.
Böyle bir şey olmaz yani.
Ya da yabancı hakem getirecek.
Senin Futbol Federasyonu
Ya yabancı hakem, yabancı hakem zaten burada ilk su şişesinde içeri girer, çıkar 10 dakika sonra ikinci olduğunda
Girer ne yapar? Çıkar, iptal eder.
iptal eder.
Tabii.
da iptal eder.
Bitti, iptal.
Yabancı hakem bunu yapar.
Sana bir şey söyleyeceğim bak ben. Senin federasyonun şunu. Federasyonun Riyad'la olan anlaşmayı daha ne şöyle Sayın Koç gördü ne de Sayın Özbek gördü.
Evet.
İkisi hala görmedi. Ortada yok.
Tamam abi.
O da şöyle olabilir yarın öbürsü gün. Tamam mı?
Ben kusura bakmayın. Kulüpler Birliği'ni burada suçluyorum. Kulüpler Birliği burada defalarca büyük fahiş olaylar olmasına rağmen hakemler dayak yemesi, takımlar sahadan çekilmesi, Riyad'da maçın oynanmaması, her hafta bir hakem skandalı, VAR'daki montajların yapılması neticesinde hala Kulüpler Birliği olağanüstü toplanıp bu Futbol Federasyonu'nu deviremiyorsa ben faturayı Futbol Federasyonu ve Kulüpler Birliği'ne, oradaki delegelere çıkartırım.